Ünlü oyuncu sevgilisiyle fena yakalandı. Ozangüven, esmer güzeliyle Uçan Kuş TV kameralarına yakalandı. Başarılı oyuncu Ozangüven, geçtiğimiz akşam Cihangir'de esmer bir güzel ile magazinin kameralarına yakalandı. Ozangüven kameraları görünce ne yapacağını şaşırdı. Güven koronavirüsü bahane ederek muhabirlere fazla yaklaşmayın arkadaşlar uyarısında bulundu. Güven'in gergin tavırlarına dikkatlerden kaçmadı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.